Duydum ki kaptırmışın gönlünü birisine. Çok sevindim çok, yakamdan düşecek diye. Ara sıra bazı bazı aklıma estiğinde gelirim sanma. Belki yanılır da davetine, kıran tuvalet bir iki satır gül ile. Yalan değil merhametim aciz vicdanım yaralı. Hiç üzülmedim desem de kırgın değil kalbim sırtımdan vuralı. Kim vakit an be an yolum şaşalı, ararım sanma. Belki nefsim çeker de seni hoş bir an, lafın kırarız diye belli. Anlasaydın laf söyletmezdim, el üstünde tutardım. İncinmesin diye pamuklara sarardım. Çok uğraştım çok, bir türlü kırılmadı inadın. Neymiş, her şey seninle başlar, seninle bitermiş. Sabrettim çok şükür. O kadar mutlu huzurluyum ki, aramızdaki bağ çürüdü koptu diye. Ne gelir ne de ararım içmesem de. Kaldırıyorum kadehimi, sağlığına, sıhhatine, şerefine. Birazcık hüzün yok değil ya içimde. Allah vere de düşmez halim eline. Allah vere de düşmez halim eline.